Bir dakika lan. Heh, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, P U B G aimbot hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce bir e, test edelim. Oluyor mu olmuyor mu diye.
İlk önce
Arkadaşlar bir testle başlayalım. Heh, bakın. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de bir eğitim sahasında e, neydi? Neyse boş verin arkadaşlar. Aran eğitiminde göstereyim size. Adamlara bak. Oha anasını satayım. Bizim takıma bak. yüz level. Amına ki ne oluyor lan?
Team match, let's go.
Arkadaş bu arada sadece aimbot yok benim. Yorumlarda bırakacağım bu linki. Yani aimbot falan yüz yirmi F P S var yanına. yüz yirmi F P S de bitmiyor bu arada. Adam yok ki hiç. Lan sıkmadı, sıkmadı, valla sıkmadı. Hay ben bombayı ölmüşüm anasını satayım. Neye ne koyuyorum ki? Arkadaşlar bu video yüz like gelirse belki Firavun'u da göstereceğim hilesini. Ama sikeyim. Bunu da sikeyim kendimi de. Koluma sıçayım ya. Kolumun kolu.
Cover me!
Lan sıkmıyor ki. Sıkmıyor, sıkmıyor. Ya siktir git, ben nasıl indirildiğini göstereyim. Arkadaşlar ilk önce Telegram ve Zarchiver, Zarchiver olması lazım. Aman sikeyim bir dakika. Heh. Tamam, bu üç yüz on üç e, megabayt. Bunu indirin. Aim var. E, sikin neylesi neyse kimse ne var. yüz yirmi, yüz yirmi F P S ban yok. Bunu indiriyorsunuz. Sonra e, neyse. Nasıl indireceğini biliyorsunuz herhalde. Bunu şey girilmez o. Bunu kopyalıyorsunuz. Android data. Buradan com nokta tencent nokta i d'yi buluyorsunuz. Aynı yerlerde olmayabilir. Basıyorsunuz. Buradan kopyalıyorsunuz.
İşte bu kadar. Ee, şey birkaç yani derin oyun dedim mi? yüz like sonra size nasıl indir e, Firavun nasıl yaptığımı belki gösterebilirim. Neyse, hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.